Hanımlarla Asrın İyiliği başlıyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Asrın İyiliği programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü programımızda sağlıklı yaşam üzerine konuşacağız. Sağlıklı yaşam nedir, nasıl sürdürebiliriz ve nasıl sağlıklı bir yaşamı koruyabiliriz'i konuşacağız. Programımızın başında ben Peygamber Efendimizin çok güzel tavsiyesiyle başlamak istiyorum. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. Hastalık gelmeden sağlığın, ölüm gelmeden hayatın, ihtiyarlık gelmeden gençliğin, fakirlik gelmeden zenginliğin ve meşguliyet gelmeden de boş vaktin kıymetini bilin diyor sevgili Peygamberimiz. Bugün konuk koltuğumda Doktor Nesrin Bulut hanımefendi var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Öncelikle hocam sizleri tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum böyle bir programa beni davet ettiğiniz için öncelikle. Gerçekten e, asrın iyiliği demişsiniz. E, asrımızda iyiliğe, güzelliğe çok ihtiyaç var. Sizler de böyle bir iyiliğe önder olduğunuz için sizleri e, kutluyorum. Böyle bir programa davet ettiğiniz için de teşekkür ediyorum. E, ben Doktor Nesrin Bulut, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezunum.
Bize teşekkür ederiz.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. E, Keçiören'de aile hekimliği yapıyorum. Sağlık bizim tabii işimiz. E, çocukluğumuzdan itibaren doktor olmak, sağlıkla, insanların sağlığıyla ilgilenmek e, bir hayalimizdi. Ve e, şimdi de elhamdülillah elimizden geldiğince bu görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. E, sağlık e, hepimizin hayatında çok çok önemli bir konu. Sağlıklı toplum, sağlıklı insan, sağlıklı birey. Hepimiz sağlıklı olmak hevesinde, isteğindeyiz. Ve az önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifini okudunuz. Yine bir başka hadis-i şerifinde de şöyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar iki şeyin kıymetini bilmiyorlar da aldanıyorlar. Sağlık ve boş vakit. Gerçekten de iki şeyin kıymetini bilmiyoruz. Sağlığın hele kıymetini hiç bilmiyoruz. Bizler bir şeyleri kaybetmeden onun ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu anlayamayabiliyoruz. Şimdi ben aile hekimliği yapıyorum. Aile hekimliği gerçekten bir insan toplumunun özeti şeklinde. Bir bebek doğuyor. Bebek, anne, baba, daha sonra işte ailenin yaşlı dedesi var, ninesi var. Yaşlanıyor.
İlaçlarını yazdırmaya gelirken bir süre sonra gelmez oluyor. Soruyoruz ne oldu? İşte yatalak oldu, böyle bir hastalık geçirdi.
Hmm.
Sonra bir e, sela duyuyoruz bir gün ve duyuyoruz ki o yaşlı amca vefat etmiş.
Hmm.
Yani bizim e, mesleğimizde özellikle şu anda aile hekimliğinde tam bir e, devir daimi e, gözlemleme imkanımız var. Yani e, insanların hayatında neler olup bitiyor ve e, bu bunlar olup biterken e, dışarıdan gözlemlediğinizde e, sağlığın ne kadar önemli olduğunu ve sağlıklı olmanın hem bizim için hem toplumumuz için ne kadar gerekli olduğunu anlamış oluyoruz. Zaten ne demişler? Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani bir nefes sıhhat için e, devlet bile olmasın denmiş ki bir nefes sıhhat bu kadar kıymetli. E, sağlık bu kadar kıymetliyken e, sağlığın tabii ki tanımlarını yapmışlar. Acaba sağlık nedir? Sağlık kim sağlıklıdır, kim sağlıksızdır diye. Değişik tanımlar var. Dünya Sağlık Örgütü bir tanım yapmış. E, klasik her zaman sağlık deyince onun söylediği şey Dünya Sağlık Örgütü'nün e, vücudun ve ruhun esenlik içinde bulunması, e, fiziksel, zihinsel ve sosyal açıdan tam bir iyilik halidir demişler. E, dikkat edersek fiziksel, zihinsel ve sosyal açıdan. Yani esenlik içinde olmak demek. E, şimdi bizler sağlık konusunda e, dediğim gibi hem kendimiz e, sağlıkla ilgili e, bir görev yürüttüğümüz için hem de kendi sağlığımız ve e, evlatlarımızın sağlığı, etrafımızdaki e, bizim bize yakın olan yakınlarımızın sağlığı söz konusu olduğunda sağlığın korunmasının ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. E, ben de bu konuda kendi tecrübelerimi e, elimden geldiğince paylaşmak ve e, bu konuda inşallah e, insanlara ışık tutmak istiyorum. E, bu konuda e, hem kendime hem de insanlara faydam olabilirse kendimi çok e, mutlu hissedeceğim inşallah. E, sağlık nedir, sağlığımızı korumak nedir? Bu konuda biraz tecrübelerden bahsetmek istiyorum inşallah.
İnşallah tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Hocam öncelikle e, hepimiz sağlıklı olmak için, sağlıklı bir yaşam sürmek için bazı şeyler yapıyoruz. Doktorumuzun tavsiyesiyle, bazen kulaktan dolma bilgilerle e, ya da okuduklarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lakin bazen sürdürebiliyoruz, bazen sürdüremiyoruz. E, Sizler bireysel olarak sağlıklı bir yaşam sürmek için neler yapabiliriz? Ne, neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Gerçekten e, sağlıklı olmak hem bireysel hem toplumsal açıdan önemli dedik. Aslında e, sağlık konusunu korumak için neler yapılmalıdır konusu Biraz bu konuda insanların kafası karışık. Niye karışık? Her kafadan bir ses çıkıyor açıkçası. Her gün bir şeyler okuyoruz. Birisi diyor ki işte tereyağı kolesterol yapar. Ertesi gün hayır tereyağı aklandı. Bir gün deniyor ki yumurta yemeyin. Yok hayır, şimdi bir haber geldi. Yumurta kolesterol yapmıyormuş. Yani biraz kafalar karışık. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız diye.
Hı hı.
Tabii ki bizler sahih olan ve gerçekten bizim için neler en uygundur? Bunun arayışı içerisindeyiz. Peki bu arayışı yaparken neleri baz alacağız? Bu çok önemli. Geçenlerde okuduğum bir şey vardı. Amerika'daki ünlü doktor Mehmet Öz, anneannelerinizin yaşadığı gibi yaşayın şeklinde bir ifade kullandı.
Evet.
Bizler anneannelerimizi, büyüklerimizi aman canım sen nereden bileceksin, işte ben bunu şuradan okudum, buradan okudum diyerek belki onların söylediklerini veya tavsiyelerini önemsemezken Amerika'dan böyle bir söz geldi. Tabii yapılan araştırmalar giderek bizim İslami olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği şeylere yabancıların uymakta olduğunu görüyoruz. O halde e, sağlık tavsiyeleri söz konusu olduğunda biz acaba neyi uygulamalıyız? E, işte şimdi hep tavsiye edilen bir şey var beslenme konusunda, e, intermittent fasting deniyor. Yani nedir? Aralıklı e, oruç şeklinde.
Oruç.
Yani bizim orucumuzu e, yabancılar bizden daha çok uyguluyorlar. Hatta birisi şöyle bir şey söylemiş, beş iki şeklinde uyguluyorlar. Haftada iki gün oruç tutuyorlar. Hatta bir yabancı şöyle demiş, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem uyguladığı şekilde pazartesi, perşembe uyguluyorum demiş. Yani e, orucun faydaları, açlığın faydaları artık e, yabancı ülkelerde yapılan çalışmalarla ve uygulamalarla anlamaya başladığımız şeyler haline geldi. Yani e, oruç o kadar büyük bir nimet. Şimdi bir de Ramazan ayı yaklaşıyor. Orucun bu kadar güzel nimetlerini e, bilmek ve uygulamak bizim için çok önemli. Yani öncelikle biz koruyucu sağlığı sağlamamız gerekiyor. E, az önce e, konuştuğumuz bir şey vardı. E, bizler hastalığı kaybetmeden kıymetini anlamıyoruz. Fakat kaybetmeden e, bizim hastalığımızın, daha doğrusu sağlığımızın sorumluluğunu almamız gerekiyor. Hastalığımızın ve sağlığımızın sorumluluğunu almak demek, e, ne yapmamız gerekiyorsa ona bakmak demek. Hatta şu e, anılarımı hep anlatıyorum. Bunlar yaşanmış gerçek olaylar. Türkiye'nin de biraz gerçeklerini yansıtıyor. E, teyzelere, amcalara soruyoruz ilacınız nedir diye. E, yani kullandığı, yıllardır kullandığı ilacını bilmiyor. Ya da yaşlı bir teyze geliyor, e, yüz otuz kilo ağırlığında, Benim dizimin ağrısını geçirecek bir krem yaz da benim bu dizimin ağrısı geçsin diyor. Yani yüz otuz kilo taşıyan bir diz e, ağrıyacaktır tabii ki. Yani o dizde orada bir sıkıntı yaşıyor. Yani bizim bu aşamaya gelmeden e, korumamız ve gereken tedbirleri almamız gerekiyor. Büyük şehirler maalesef ne yapıyor? Bizleri hareketsiz bırakıyor. Bizim hastalarımız, e, teyzeler, amcalar yazın memleketlerine gidiyorlar. Memleketlerine gidince orada hareket, e, doğal gıda, biraz da huzurlu bir ortam. E, işte şekerleri, tansiyonları o kadar güzel düzene geliyor ki sonra tekrar büyük şehirlere gelip hasta oluyorlar. Demek ki e, bizim daha farklı şeyler yapmaya ihtiyacımız var. E, yine her zaman anlattığım bir anım vardır. E, bir e, hastam gelmişti. E, kızına, e, kızım evlenecek, çok zayıf. E, onu ona kilo aldırmamız lazım sağlıklı olması için demişti. Yani sağlıklı olmak kilolu olmaktır düşüncesi olduğu takdirde e, ne yapıyor? Kızıma kilo aldırmam lazım diyor. Sonra tahlillerini yaptığımızda hiçbir problem olmadığını gördük ve anneye dönüp e, kızınıza kilo aldırmayalım, e, size kilo verdirelim dedik. Anne o anda döküldü. Sormayın, ben de kızım gibiydim ama bana da işte kilo al böyle olmaz diye diye beni bu hale getirdiler. O zaman dedim siz kendi kızınızı o hale getirmeyin. Ne yapın? Bir şekilde sağlıklı olmanın gerçek kaynağı nedir? E, sağlıklı beslenmektir. Yani kilolu olmak veya işte e, toplumun dayattığı şeyler değildir. E, onun dışında yine geçen bir arkadaş anlatıyor. Çok hareketsiz bir toplumuz.
Evet.
Yani e, biz hare- yani hareketsiz bir toplum olarak e, iyi olmayı aklımızdan bile geçirmeyelim. E, ve bir de hedefi olmayan bir toplumuz maalesef. Yani e, yaşlılar dediğimiz altmış altmış beş yaşında hemen geliyorlar, diyorlar ki hocam biz artık unumuzu eledik, e, eleğimizi astık. Artık bizim yapacak hiçbir şeyimiz yok. Nasıl olur diyorum, sizlerin tecrübeleriniz var. Siz bu tecrübelerden bizlere anlatacaksınız ki bizler de bunları yaşayalım. Aman bizim ne tecrübemiz olacak? Ve geçen gün bir arkadaş anlatıyor, diyor ki uzaktan izliyorum diyor amcayı diyor. Ben ev işi yapıyorum diyor, bir şekilde bakıyorum diyor, yaşlı bir amca. Televizyonun karşısından üç saat boyunca hiç kalkmadı diyor. Yani sürekli oradaydı ve akşama kadar televizyon seyretti diyor. Şimdi bu amcanın e, düşünelim kan dolaşımı nasıl oluyor hareket olmadan. E, yani ondan sonra işte diyoruz ki bilmem beyne pıhtı attı, şu oldu bu oldu. Yani bizim hayatımızda sağlıklı olmak için e, en önemli kurallardan birisi sağlıklı beslenmedir. Ve sağlıklı beslenirken de aslında biraz aç kalmaktır. Hmm. Şimdi yapılan araştırmalar göstermiş ki e, çocuklara e, biraz çocukları biraz aç bırakmak e, büyüme hormonunu artırıyormuş.
O kadar ilginç ki şimdi biz çocukların arkasından bir lokma yedirebilmek için koşturuyoruz. Halbuki o köylerdeki çocuklar nasıl güzel yetişmişlerdir. Onlar biraz aç kalırlar ama büyüme hormonları salgılanır. Ne bileyim uyku, uyku mesela çok çok önemli bir şeydir insanın sağlığı için. Beslenme gibi uykunun da çok önemi var. Özellikle akşam belli bir saatten sonra yatmış olmak gerekiyor. Ee, bizler geç saatlere kadar kendimiz veya hatta öne, özellikle çocuklarımızı asla bırakmamamız gerekiyor. Çünkü işte hep söylenen, şimdi her yerde yazıyor melatoninler.
Hı hı.
O melatonin hormonları, yani vücudumuz Allahu Teala bizi o kadar güzel yaratmış ki aslında vücudumuzun içine tamir kuvvetini koymuş. Yani bizim yeter ki o dengeyi bozmamamız gerekiyor. Yani bizim ne bileyim Allah korusun diyelim ki kemiğiniz kırıldı, bacağınız kırıldı, alçıya alıyoruz. O ne yapacağını biliyor. Yani orada kemik hücreleri çoğalıyor ve o kırık tamir oluyor. Biz sadece onu sabit tutuyoruz. Yani vücut aslında ne yapması gerektiğini biliyor. Biz ne yapıyoruz? Bizim o homeostazis dediğimiz, yani homeostazis nedir? Bir dengedir. Vücudumuzun her zaman dengeye gelme çabasıdır. Biz ne yapıyoruz? O homeostazisi, yani o dengeyi bozuyoruz. Nasıl bozuyoruz? İşte e, çocuğun karnı aç değil, yemek yemek istemiyor. İlla yiyeceksin. İlla yemek yemek bir adeta neye dönüşüyor? E, savaşa dönüşüyor. Yani şimdi diyorum ki çocuğunuza bu kadar zorlarsanız çocuk yemek yemez. Ya ben de yemem. Yani ben normalde yemek yemeyi seven bir insanım ama bu kadar savaş haline döndürürseniz yemez. Yani bizler e, ne yapacağız? E, her şeyi doğal seyrinde. Yani bizim mesela çocuk acıkmamışsa zorlamayacağız. Yine mesela ne vardır? E, hadis-i şerifte geçen e, hastanıza zorlamayın eğer yemek yemek istemiyorsa diye bir şey vardır. Ama biz ne yaparız? İlla ye, mutlaka ye, mutlaka ye. Yani orada birazcık aç kalmak ne yapar? E, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirir. Niye? Biz orada yemek yediğimizde e, besinlere e, sindirmek için kan e, dolaşımı olacak ve vücudumuz onunla uğraşacak. Ama bizim eğer bir enfeksiyonumuz varsa o durumda bizim şu anda yemeğe değil e, o e, şeyle enfeksiyonla savaşmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla yani bizler birazcık e, yanlış bildiğimiz şeyleri düzeltmeliyiz. E, en önemlisi sağlıklı beslenmek. Sağlıklı beslenmek derken e, açlık. Açlık çok güzel bir şeydir. Oruç çok güzel bir şeydir. Yani orucu hem kendimiz tutalım hem e, yani çocuklarımıza bile tutturalım. E, onun dışında hastaların da belli kontroller dahilinde oruç tutması sağlıklıdır. Bir e, nedir? Yenilenmedir, yani vücudun bir yenilenmesidir. Onun dışında hareket, hareket çok önemli bir şey. Sabahtan akşama kadar oturup, çünkü bir de şu var, e, hareketin, yani şunu gözlemledim. Bütün hastalıklar e, yanlış beslenme ve hareketsizlikten oluyor.
Bütün hastalıkların tedavisi de doğru beslenme ve hareketle düzeliyor. Yani şimdi öyle bir şey ki e, depresyonda geçen bir tane hastam gelmişti. E, bir özel muayenehaneye gittim dedi e, şey depresyonu için. E, her şeyi not almış çünkü e, yüklü bir para vermiş herhalde. Bayağı böyle not almış. E, oradan baktım kurşun kalemle yazmış. Yarım saat yürüyeceksin diye yazmış.
Hı hı.
Yani o yarım saat yürüme olayını biz de söylüyoruz aslında ama oradaki psikiyatrist doktorun söylemesi çok daha etkili olmuş. Çok güzel dedim. Her gün yarım saat yürüyeceksin. Yarım saat yürümek bizim için bir e, yani her yönüyle bağırsakları çalışmayan yürüsün, depresyonda olan yürüsün, işte göz tansiyonu olan yürüsün, tansiyonu olan yürüsün, şekeri olan yürüsün. Yani bir saatlik bir yürüyüş bizim bir avuç içeceğimiz ilacın ilaçtan çok daha etkili olacak. Artı e, yürüyüşün yan etkisi yok yani. Dolayısıyla bizim toplum olarak sağlıklı beslenme, e, bol hareket, yani hareketi hayatımızın içine bir e, odak olarak koymak ve bir de şöyle bir şey var. Bizde tabii şu da çok yapılan bir şey. Biz bir spora yapmaya karar veriyoruz.
Hı hı.
Bir spor salonuna yazılıyoruz büyük bir heyecanla ve iki saat e, artık öyle bir spor yapıyoruz ki bir daha yerimizden kalkamıyoruz. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bize tavsiyesi nedir? Az da olsa devamlı olandır. Yani iki saat, üç saat kendimizi helak et, edip sonra günlerce yapmamak yerine on dakika, on beş dakika bir yürüyüş. Ee, onun dışında e, işte hayatımız boyunca devam ettireceğimiz güzel alışkanlıklar. Bu tabii e, ne dedik? Sağlıklı beslenme dedik, hareket dedik, güzel bir uyku. Yani en güzel şeydir. Vücudumuz akşam saatlerinden itibaren artık e, tamir moduna geçiyor.
Hı hı.
Yani vücudumuz bir kendini tamir edecek. Allah-u Teala öyle yaratmış. Biz ne yapıyoruz? Ee, işte hatta bir arkadaş söylemişti, hoşuma gitti. Akşam sekizden dokuzdan sonra diyor pijamalarını giymişsin, yatacaksın. Bir misafir gelse sürekli saat dokuzda onda rahatsız olursun. Biz ne yapıyoruz? dokuzda onda habire bir şeyler yemeye çalışıyoruz. Yani vücut artık dinlenme, kendini onarma moduna geçmişken sürekli bir şeyler yiyerek e, yeniden o onu strese sokmuş oluyoruz.
Hı.
O yüzden iyi bir uyku çok çok önemli. E, tabii ki en önemli şeylerden birisi güzel bir bakış açısı. Yani stres çağımızın işte hastalığı diyoruz. E, adı bile yabancı, stres. Yani bizler e, aslında strese girecek kadar e, yani bu kadar kötü düşünen, kötü bakan insanlar değiliz, olmamalıyız. Tabii ki hayatımız içinde zorluklar olabilir ama bizler her zaman kanaat, tefekkür, ondan sonra teslimiyet, ne gerekiyorsa bunları yaşayarak e, yaşadığımız olayları stres haline getirmemeliyiz. Çünkü stres de gerçekten e, toplumsal olarak da, kişisel olarak da insanın sağlığını olumsuz yönde etkileyen bir şey. Yani bir bakıyorsunuz kimya bozuyor. Yani stres insanın kimyasını bozuyor.
Hı hı.
E, aslında sizin burada yapmış olduğunuz şey de e, insanın kimyasını düzeltmek adına çok güzel bir şey. Şöyle ki e, yurt dışında şu söyleniyor, deniyor ki e, başkasına iyilik yapmak aslında kendimize yaptığımız en büyük iyiliktir.
Hı.
Yani yabancılarda insanlar sağlıkları iyi olsun diye başkalarına iyilikler yapıyorlar. Çünkü başkasına yapılan iyilik insanın beden kimyasını, bedenini, e, her şeyiyle onaran, iyi hissettiren ve sağlığına da iyi gelen bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla e, sizler bu güzel e, sosyal faaliyetlerle aslında hem topluma güzel bir e, hizmette bulunmuş oluyorsunuz hem de kendi sağlığınız için de, yani e, bu öyle bir şey ki e, bir başkasına yapılıyor gibi gözüken bir iyilik aslında insanın kendisine yapmış olduğu en büyük iyilik.
Hı.
O yüzden e, bu iyilik faaliyetlerinin de e, insanın hem stresinin azaltılması hem de bedeninin e, daha iyi çalışması adına e, geliştirilmesi, çoğaltılması çok işe yarayacaktır. Yani e, hepimiz için, çocuklarımız için de böyle güzel faaliyetleri e, teşvik etmek sağlıkları açısından da oldukça etkili olacaktır diye düşünüyorum. E, Bu yönden de buna devam edilmesi ve yani bir yetimin başını okşamak, değil mi?
Hı hı, evet.
Yani yetimin başını okşamak demek ki bizim e, işte kalbin katılığını giderir deniyorsa demek ki e, bir başkasına yapılan bir iyilik insanda böyle bir etki oluşturuyor. E, Yani bir başkasına değil kendimize yapmış oluyoruz o iyiliği. Dolayısıyla sağlığımızı korumak için her şeyden önce ne yapacağız? Hayata olumlu bir bakış açısı da çok çok önemli bir şey. Yani e, genellikle ne yapıyoruz? Geleceğe endişe içinde baş, bakıyoruz, değil mi? Yani öyle bir durumdayız ki öldük, bittik, mahvolduk, ne yapacağız? E, yani e, dün bir şeyler yaşadık, gelecekte de yaşayacağız hayırlısıyla ama anı yaşamak diye bir şey vardır. Yani birazcık anı yaşamak, geçmişten dersimizi alıp gelecekle ilgili yapabileceğimiz tedbirler neyse onları yapıp ama anımızı yaşamak. Çünkü ne oluyor? Ee, insanlar anı yaşamıyorlar.
Hı hı.
Sürekli geçmişte şöyle olmuştu, o niye böyle olmuştu? Onu o, o konuda kendini yoranlar. Gelecekte ya şöyle olursa ya böyle olursa deyip kendini yoranlar. O esnada anımızı kaybediyoruz. İşte anı yaşamak yine bizim için sağlığımızı korumak açısından çok çok güzel bir yöntem. Ee, anımızı yaşayalım, geçmişten e, yaşadıklarımızdan ders alıp geleceğe yönelik tedbirlerimizi alalım ama anı yaşayalım. E, o anda ne yapabiliyorsak e, onları yapalım. Sağlığımızı korumak adına da bu da bir tavsiye olarak e, söylemiş olalım.
Teşekkür ederiz. Çok güzel hap bilgiler verdiniz bize. Her zaman hayatımızda kullanabileceğimiz.
İnşallah.
Bunun yanında hocam insanların kafasında da pandemiden sonra özellikle şöyle bir karışıklık var. Modern tıp ve geleneksel tıp arasında kaldı insanlar. Yani ikisine de güvenmeli miyiz, uygulamalarını yapmalı mıyız diye. Bir Müslüman olarak bakış açımız nasıl olmalı?
Evet, gerçekten günümüzde insanlar, e, yani eskiden bu kadar çok bilgi yoktu. <laughs> Bilgiye ulaşmak çok zordu.
Evet.
E, şimdi bilgi bombardımanı altındayız. Yani her taraftan bir bilgi geliyor. E, o diyor ki o doğru, hayır o doğru değil, asıl bu doğru, bu doğru değil, asıl şu doğru. Tabii e, bizim burada en önemli olan şey e, bizim kendi bedenimizin bütünlüğünü e, korumak adına neler yapabileceğimizi e, değerlendirmek. Şimdi e, tabii ki şu var, e, bizler e, kanıta dayalı şeylere tabii ki itibar ederiz. Yani nedir? E, şöyle bir araştırma yapılmış, şöyle bir şey bulunmuş. Bu, bu nedir? Kanıta dayalı bir şeydir. Aslında günümüzde geleneksel olanların kanıta dayalı çalışmaları da yapılıyor. İşin ilginç tarafı bu çalışmaları Avrupa yapıyor. <laughs> Yani biz kendi geleneksel e, tıbbımızı, geleneksel çalışmalarımızı o kadar göz ardı etmişiz ve o kadar e, önemsiz görmüşüz ki şimdi e, mesela işte o hacamatlar, sülükler, bunlar e, yani insanların yok canım olur mu öyle şey dediği şeyler, bir bakıyorsunuz yurt dışında bu konuda çok büyük klinikler açılmış.
Hmm. Hmm.
Yani Türkiye'deki bizim sülüklerimizi toplayıp götürüyorlar. Bizim o değer vermediğimiz ne kadar kıym- en güzel kıymetli sülüklerimiz toplanıp götürülüyor. Yani burada yapılması gereken şey e, yani ya o ya o şeklinde değil, aslında geleneksel e, tıbbımızın da kanıta dayalı olarak e, yapılan çalışmalarını e, ortaya çıkararak, mesela e, misvak, yani misvakla ilgili e, ne kadar güzel çalışmalar yapılmış, misvakın ne kadar, yani bunu yabancılar yapmışlar bir de işin ilginç tarafı.
Hmm.
Dolayısıyla yani aslında bunlar birbiriyle çelişmiyor.
Hı hı.
E, aslında bunlar yani gerçekten hakkı ve doğruyu arayanlar doğruyu buluyor. Maalesef işte bu doğruyu bulanlar da biraz Avrupa'daki e, diğer insanlar olmuş oluyor. Buna tabii ki birazcık üzülmeliyiz. Bizler kendi e, geleneksel tıbbımızı canlandırmak, bunu geliştirmek adına e, kanıta dayalı çalışmalar yaparak e, bunu insanlara anlatmalıyız. Biz de yeterince anlatamıyoruz belki, bunun da etkisi var.
Hı hı.
O yüzden e, yani aklın yolu birdir. İnsan kendisine iyi geleni zaten bilir. Yani benim e, hastam diyor ki ben diyor geçen bir hacamat yaptırdım. Allah'ım diyor hayatımda bu kadar rahatladığımı, bel ağrım hiç geçmiyordu. Bu kadar rahatladığımı bilmiyorum diyor. Hasta zaten e, kendi rahatladığını veya sonuçlarını biliyor. Yapılan çalışmalar da bunu gösteriyor. Yani dolayısıyla bizlerin yapacağı şey aslında diyorum ya işte ne yapıyorlar şimdi? Sabah beşte kalkma challenge'ı yapıyorlar. kırk gün boyunca bunu yabancılar yapıyor. kırk gün boyunca beşte kalkma challenge'ı. Yani bunu bizim bu challenge'ı bizim ninelerimiz yapmış zaten. <laughs> Onlar kırk gün yapmamışlar, her gün yapmışlar beşte kalkma challenge'ını. Yani bizler kendi güzelliklerimizin farkına varıp bunları uygularsak tabii ki kendimiz fayda görürüz her şeyden önce. O yüzden yani bunu hep söylediğimiz işte Amerika'daki o Mehmet Öz anneanneleriniz gibi yaşayın. Yani dönüp dolaşıp buraya gel- gelindiğine göre bizim yapacağımız şey Eee, anneannelerimizden, ninelerimizden tabii ki gördüğümüz geleneksel şeyler vardır. Zaten Sağlık Bakanlığı da şu anda bunu, bu uygulamaları kabul ediyor.
Hımm.
Bunlarla ilgili eğitimler veriyor. Bizler de o eğitimleri aldık. Yani geleneksel ve tamamlayıcı tıp adı altında bunları uyguluyoruz. Bunlar da sağlıkta hastalıklardan korumak adına oldukça etkili şeyler. O yüzden, e, bu konuda da, e, araştırmalara devam ediyoruz. Tabii ki, e, bizim görevimiz bunları daha iyi anlatmak, e, ve bunları, e, insanlara, e, kanıtlarıyla sunmak olmalıdır. İnşallah bu konuda da elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz.
İnşallah. Evet Nesrin Hocam, bizi aydınlattınız. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz. E, faydalandık bilgilerinizden. Allah razı olsun.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah başka programlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Hanımlarla Asrın İyiliği sundu.